Evet arkadaşlar, yarın kuzenim Muhammed geliyor. Çok heyecanlıyım. Ee, bu arada yanımda da kardeşim Ali Çınar var. Sen verecek misin?
Merhabalar.
Ee, yarından itibaren kuzenimi bekliyorum. Teyzem de öyle. Ee, Muhammed, eğer bu videoyu izliyorsan çok sevinirim.
Ben de çok seviyorum seni.
Seni e, ikimiz de seni çok seviyoruz. Bekliyoruz seni. Ee, şimdi bu kadar. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar şimdi bir de bunlar gondola binecek çarşamba günü. Of.
Evet evet, gondola bineceğiz. Çok keyifli olacak.
Yandılar. O, o onun da videosu gelecek.
Muhammed gelince videoyu yine çekelim. Şimdi bu kadar olsun çünkü çok geç oldu. Çok yorgunuz. Yatacağız ikimiz de. Şimdi bizden bu kadar. Haydi bakalım. Herkese merhabalar. Ee, şu anda saat daha yedi otuz bir. Ben yeni kalktım. Ee, bir elimi yüzümü yıkayacağım. Daha tam ayılamadım. Bir sigara içeceğim, tekrardan sonra geri yatacağım. Sonra saat on ikide ve birde kalkacağım. Evet, birazcık kendime geldim. Az önce e, balkonda sigara içtim. Vallahi saat daha şu an kaç? yedi elli sekiz. Yatacaktım aslında ama e, vazgeçtim. Birazcık oyun oynayacağım. <laughs> PlayStation oynayacağım. Ondan sonra da herhalde e, Muhammed'i beklerim diye düşünüyorum. Ve benden bu kadar. Evet, şimdi saat yedi. E, Muhammed'i almaya gidiyoruz. Çantamı da aldım. Haydi bakalım.
Kendime hiç gelemem. Acırım, yapamam, kıyamam ama yine sev, yine de sev. Delice bile bile göre göre yana yana kana kana ah dokunursan.
Evet. Akçay terminaline geldik. Ee, kuzenimi bekliyorum. Evet. Muhammed geliyor. Uhu.
İşte e, Bursa'da e, Bursa'da durduk ya biz Yasa'da.
Aha. Tamam.
Yasa'da durduğumuzdan otobüsten bir çıktım. Siz böyle hava beni basmaya başladı. Öyle bir sıcak var.
Yani. Burada buraya gerek mi?
İşte evet, buraya gelirken o kadar fena bir sıcak.
Yolcu nasıl?
Vallahi çok iyiydi ya.
Bu arada vlog çekiyorum da rahatsız olmuyorsun değil mi yani?
Yok yok. Arda abi.
Yani farklılık olsun dedim çünkü bir anımız olsun yani.
E tamam.
O yüzden.
Amcam amcam olduğunda şey yapamadım ama. Şimdi çek ya, fark etmez.
Aa evet. Yok ondan değil, şimdi aklıma geldi. Ben mesela İbrahim'le hani gondola binecektik ya hani.
Hı.
O anda aklıma geldi benim vlog çekmek. Böyle günlük vloglar falan filan yani.
Aşkım götüreceğim.
Bir yere giderken falan, herhangi bir yere falan şey yaparken böyle.
Ben götür.
Oldu mu? Arda.
Evet.
Bu anne.
Şimdi Muhammed'le denize gideceğiz.
Şey, su tabancasını alayım mı?
Al Ali'yle oynar.
Çok keyifli olacak.
Hı.
Takipçilerimize merhaba de Muhammed. Bugün denize gidiyoruz inşallah.
Merhabalar.
Merhabalar. <laughs> Şöyle diye. Açar çıksın şöyle. Heh. Evet. Haydi bakalım.
Yatakta seks on numaradır.
Ya açalım sus ya.
Efendim?
Evet. Şimdi denize geldik. Şöyle göstereyim size. Denize geldik. Heh. Ee, şimdi sonra denize gireceğiz. Evet. Şimdi evdeyiz.
Çık Feyzullah Feyzullah.
Ee, Açlar, Muhammed. Muhammed şu an arka planda. Görmüyorsunuz onu. Ha. Vantilatörün hemen arkasında telefonla oynuyor. Ee, Ayşer de PlayStation beş oynuyor. F C beş oynuyor. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Ee, vlogumuz böyleydi. Hmm, size biraz kendimden biraz kesit göstereyim dedim. Şimdi benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.